Erkeklerin hakikati anlatılacak bir tarafı yok. Hazreti Peygamber sahabeye diyor ki bir gün erkek çocuklarınızı sevin diyor. Orada bulunanlar da ya Resulullah kızları sevmeyecek miyiz diyor. Ya diyor onlar kendilerini sevdirir, bunlar beceremez diyor. Bak erkek emin olun aşık olmayı bile beceremez. Kadın erkeği kendine aşık eder. Kadın erkeğin ne düşünmesi gerektiğine karar verir. Erkek adına düşünür. Onları böyle küçük küçük çipler haline getirir. Adamın kafasının boşluğuna yerleştirir. Adam gece yatar sabah öyle olduğuna inanır ya. Erkek basit. Erkek basit. sıfır yirmi beş kas Köksal Bey. yirmi beş otuz beş kas. Bakma öyle. otuz beş altmış beş kas. Biz istikrardan yanayız hanımefendiler. Şunu söylüyorum. Sokakları cehennemden cennete dönüştüren kadın.